Merhaba ve uzayın derinliklerine hoş geldiniz. Gezegenlerin her biri farklı özellikler ve büyüleyici hikayelerle dolu. Hazırsanız bu kozmik yolculuğa başlayalım. Uzay, insanlığın en büyük meraklarından biridir. Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin enerjisini sağlayan Güneş, yaşamın kaynağıdır. Ancak çevresindeki her gezegen, ona olan uzaklıkları ve kendine has yapılarıyla farklı özellikler taşır. Merkür. Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür, yüksek sıcaklıklara dayanmak zorundadır. Gündüzleri 430 dereceye kadar ısınırken, geceleri -180 dereceye kadar soğuyabilir. Küçük ve hızlı hareket eden bu gezegen, 88 günde Güneş etrafındaki dönüşünü tamamlar. Venüs. Venüs, yoğun atmosferi ve karbondioksit dolu yapısıyla adeta bir cehennem gezegenidir. Yüzey sıcaklıkları 460 dereceye kadar ulaşabilir. Venüs'ün rotasyonu ters yöndedir. Bu nedenle Güneş, burada batıdan doğar ve doğudan batar. Dünya. Bildiğimiz kadarıyla yaşam barındıran tek gezegen olan Dünya, atmosferinde bol miktarda oksijen ve su barındırır. Okyanusları, dağları, ormanları ve çöl bölgeleriyle milyonlarca tür için bir yuva sunar. Mars. Bir gün belki de insan kolonilerine ev sahipliği yapacak olan kırmızı gezegen, kızıl rengi demir oksitten gelir ve yüzeyinde geçmişte su bulunduğuna dair izler taşıyor. Şu anda Mars'ta keşif robotları aktif olarak çalışıyor ve her gün yeni keşiflerle bize bu gizemli gezegen hakkında daha fazla bilgi getiriyor. Jüpiter. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter, devasa fırtınalarıyla dikkat çeker. Yüzeyindeki büyük kırmızı leke, uzun süredir devam eden bir fırtına sistemidir. Jüpiter'in 79'dan fazla uydusu vardır, en büyüğü Ganymede, Merkür'den bile büyüktür. Satürn. Göz alıcı halkalarıyla Satürn, adeta bir sanat eseridir. Buz ve kaya parçalarından oluşan bu halkalar, gezegenin etrafında döner. Titan adlı uydusu, atmosferi olan birkaç uydudan biridir ve bilim insanları burada yaşam izleri araştırmaktadır. Uranüs. Yana yatık dönen Uranüs, Güneş sistemindeki en sıra dışı gezegenlerden biridir. Atmosferindeki metan gazı ona mavi-yeşil rengini verir ve en soğuk gezegenlerden biri olarak bilinir. Mevsimleri çok uzun sürer, her mevsim 21 yıl alır. Neptün. Güneş sisteminin en dış gezegeni olan Neptün, derin mavi rengi ve şiddetli fırtınaları ile bilinir. Güneşten uzak olduğu için bir yılı 165 dünya yılına eşittir. Neptün'ün atmosferindeki rüzgarlar saatte 2100 kilometreye kadar çıkabilir ve bu da onu en sert iklimlerden birine sahip gezegen yapar.
Uzay, sonsuz bir macera ve keşif alanıdır. Güneş sistemindeki gezegenlerin yanı sıra onların uyduları, kuyruklu yıldızlar ve asteroidler de bilinmeyenlerle doludur. Bu kozmik yolculuk, keşfedilecek daha nice gizemle dolu. Sizce evrenin daha başka hangi sırları var? Bir sonraki videoda hangi konuyu ele alalım? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.